<laughs>
Ama bir şey diyeceğim. Şuraları ben şey yaptım. Siyah yaptım.
Gerçekten kötüsün ya.
Evet. Valla gözlerini biraz yaptım bence. Güzel yaptım. Yani yüzün çok soluk kaldı. Sen şimdi bunu
Neyin kafası bu? Neyin kafası bu? Neyin kafası?
Bu neyin kafası ya? Baylar, Neyin Kafası kanalımıza hoş geldiniz.
Bayanlar, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz yeniden.
Hoş geldiniz efendim.
Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz.
Ne gösteriyorsun böyle?
Ya bilmiyorum, şu elime geldi parlak marlak böyle sallayıp duruyorum. Geçen ben Gülşah'a makyaj yaparken onu seslendirmiştim. Çok hoşumuza gitti, çok güldük biz ona. Şimdi de ben direkt Gülşah'a makyaj yapacağım.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Nasıl bir makyaj olacak?
Gördüğünüz gibi.
Kendinden emin misin?
He?
Kendinden emin misin?
Yani ben neyi nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Sana sorabilir miyim acaba?
Boş ver, ben de bilmiyorum ki zaten.
Yani nasıl canım bir şeyleri...
<laughs> Hayır, bana soramazsın canım, kafana göre yap.
<laughs> O, öyle mi yapayım?
Evet, ne istiyorsan, ne sana güzel görürse.
E mesela hayır, tamam şey zararlı değil mi mesela?
Beni mesela... Hayır, bir şey olmaz, birazdan yıkayacağım zaten.
Kaşlarına sürmen gereken şeyi...
Beni nasıl görmek istiyorsan öyle yap.
Hayır canım, yıkama yok.
Beni nasıl göreceksin?
<laughs> Hayır, yıkama yok.
<laughs> Beni nasıl beğeniyorsan öyle yap.
Markete çıkıp alışveriş yapacaksın. Yaptığım makyajla.
Ama o kadar da şeyini çıkarma yani.
<laughs> Olsa ne güzel olur değil mi? Öyle.
Evet.
O tam bir challenge olur işte. Onu yapalım.
Evet ama şu an yapamayız. Neden?
Bir sonraki aşama.
Pandemideyiz. Bir sonraki aşama.
Evet, pandemideyiz şu anda.
Evet. Birazcık rahatlayınca. Evet, şu an yasak mesela dışarı çıkmak.
Pandemiden sonra. Evet, aletlere bakıyorum ne olup olduğuna. Bu herhalde kirpik olabilir belki. Tam emin değilim. <laughs> Acaba ne olacak? Hazır mıyız?
Hazırım ben.
Şöyle sana birazcık döneyim.
Nasıl istiyorsan, nasıl rahat olacaksan ben öyle durabilirim.
Şuradan da ben böyle bakayım. Gayet rahatım. Şöyle ışıklardan da ışık lazım. Şimdi ilk başta hepsini bir açayım, merak ettim şimdi, tamam mı? Şöyle her şeyi açayım. Bu neymiş?
<laughs> Pis pis yapma.
<laughs> Bu neydi? Şunu da açayım. Evet, bütün her şeye bak. Bunu biliyorum ya. Bu rimel yani. Şimdi benim bildiğim kadarıyla önce, tamam mı?
Hı.
Pat mı? Pot mu? Ne? Pat atıyorlardı yani.
Hı.
Ondan atayım istedim size. Sana şu rengi uygun bir... Ay, bir batırdım ya biraz.
Bir şey olmaz ya ama.
Olmaz mı? Dur azıcık. Oh bak. Şu renk bakalım beğenecek misin?
Tam rengin mi oldu?
Tam rengi oldu yani. Of. Tam oldu. Ha, ben hiç bu kadar da güzel yapabileceğimi düşünmemiştim. Burasını da azıcık yapayım. Sert mi yapıyorum? Biraz elim serttir.
<laughs> Ay sen.
<laughs> Şurası biraz fazla mı oldu birazcık? Şöyle dön de. Evet.
Bak, beni nasıl beğeneceksen öyle makyaj istiyorum senden.
<laughs> Tamam canım yani. Ben seni her halini beğeniyorum. Bu tuzak soruydu arkadaşlar. Bu sorulara düşmeyin sakın. Şöyle.
Ne yaptın şimdi bana?
Seni yarım... <laughs> Ya böyle şeyler yapıyorlar ya.
Eser yalnız eline de bayağı yakışıyor. Vallahi çok yakışıyor.
Seni yarım ton <laughs> koyulaştırdım ama güzel oldun yani.
Benim zenci olmamı mı hayal ederdin sen? Nasıl yani?
Zenci demiyoruz. Siyahi.
Siyahi mi olmamı?
Yani şu an nasıl bilmiyorum. Bu kameradan daha yakınlaşabilecekler herhalde.
Nasıl?
Ya şöyle bir mesela şu an yarım ton açtım. Koyulttum mesela. Çünkü niye? Gülşah bu henüz daha yaz yeni geldiği için şey yapamadı.
Bronzlaşamadım.
Bronzlaşamadı. Ben onu yapay bir bronzlaşma yaptım arkadaşlar. Şimdi şu en sevdiğim alete geldi sıra. Bu da Allah.
<laughs> Neyse boş ver.
Neye elime atsam dökülüyor filan.
<laughs>
<laughs> Bu var mesela. Şu mesela çok önemli bir alet. Flormar'ın. Flormar'dan şöyle şuralarını. Özellikle şuralara. Ben hep görüyorum buraları böyle böyle yapıyorlar. Bir şey diyeceğim. Burası güzel oluyorken burası olmuyor. Demek burası için tekrardan basmam lazım. Şimdi oldu. Bayağı güzel oldu hatta, biliyor musun?
Gerçekten mi? Çok merak ediyorum.
Vallahi yani. Sen en son bakacaksın. Şimdi bir dakika bir şey daha.
Tamam. <laughs> Eser farın biri kırılmış.
Yani senin
Ortalığı bak. <laughs> Şimdi her yeri kapkara olacak.
ellerin de kapkara oldun. Ne olacak? Islak mendilimiz var mı? Şunu kullandık mı?
Bilmiyorum ne.
Bu neymiş? Bu pastel. Bu ay, ay diyor.
Pastel.
Ay. Buna şimdi mi geçeyim? Şimdi geçeyim ya.
Ne zaman istiyorsan. Ne arıyorsun?
Bunu şimdi gördüm.
Fırça mı?
Ya bilmiyorum. Parmağımla yap. Parmağımla yapsam sen hep parmağınla yaptın geçen sefer.
Çünkü benim fırçam yok Eser.
Parmağınla olmaz. Fırçan yok mu?
Yok gerçekten.
Var şurada bir sürü şey.
Hayır, bu kaş tarağı mı ne? Bilmiyorum, kullanmadım.
Allah Allah, nasıl dağıttık.
Neyse.
Her neyse, önce o zaman ben şimdi önce rimel çok önemli. Bu rimel değil mi?
Hı hı.
Rimel şöyle. Bu en son mu yapılıyordu bu gerçi?
Sen nasıl istiyorsun?
Ay. Birazcık şey oldu. Aa vallahi güzel yapıyor kız.
<laughs> Eser niye bir...
Ama tamam.
<laughs> Neden bir kırıldın bunu yaparken?
<laughs>
Niçin kırıldın?
Ya güzel oluyormuş. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şuraları ben şey yaptım. Siyah yaptım. Olan en sağlam ürünümüz de
Neyi düşürdü?
ne olduklarını bilsem doğru yaparım zaten.
Evet.
Neyi düşürdü diyorsun, ne olduklarını bilmiyorum ki. Yani bayağı temizledim. Ama rimeli kesin sürmem lazım ya. Gördüğünüz gibi birazcık daha şöyle. Ama şu gözünü açsana.
Açayım mı?
Heh, evet. Evet. Heh. Buna da birazcık. Hı. Evet. Evet. Azıcık daha batırdım orasını ya. Nasıl yapıyorsun? Hmm.
Biraz gözlerim birbirine yapışıyor gibi hissediyorum.
Çok mu sürdüm?
Ne bileyim.
Açtıramadım herhalde. Bir saniye.
Hı.
Onu koysana, öyle koyulmaz. <laughs> Direkt bırakıyor mu masaya?
Bu renkli olan en sevdiğim. Bakayım.
Ha? Tamam.
Biraz üstte kaldı ama artık o kadar oluyor değil mi yani? Olur yani. Olmaz mı acaba?
Bilmiyorum, ben göremiyorum yani.
Tamam pekala.
Sen beğendiysen öyle. Beni öyle görmek istersen okey.
Ama burada ruj falan da yok hiç.
Bilmiyorum var işte birkaç şey ruj.
Bu mu?
O ruj, şu ruj, şu ruj. Şu stiklerin hepsi ruj.
Şöyle köşelere. Yine bu gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok iyisin ya.
Ürünü köşelere. Biz az damla bilici videosu izlemedik yani. Şöyle köşelere köşe vereyim. He. Ama cildin çok kuru şekerim. Şöyle he. Bakayım. Hiçbir sonuca ulaşmadı. Birazcık daha zorlayalım. Şu. Bu. Ha bu fondötenmiş bu.
Hı hı.
Ben bunu yeni anladım fondöten olduğunu. Öyle desene sen ya. He? Ben bunu arıyorum ya işte. He. Önce de bu aslında ilk başta bunu yapsanız daha iyi ama hiç fark etmez yani. Çünkü boya badana da kaç kat olursa o kadar <laughs> o kadar iyi olabilir.
O kadar iyi mi?
Bunun olur mu?
Sana kalmış.
Ama ben eyvah eyvah.
Usta sensin burada.
<laughs>
Ne oldu? Neden gülüyorsun? <laughs> Niye gülüyor?
Ay ben bu...
Ne oldu Eser? Ay diye mi seviyorsun beni? Hani her halimle beğenirdin?
Yok yok <laughs> yani beğeniyorum canım, her halini beğeniyorum.
Ha?
<laughs> Ama aynaya baksan şu an sen kendini bile yani ne kadar seversin şüpheli. Çok güzel yaptım. Açtım. Her yerine dağıtmam lazım mı bunu?
Eser'cim ben bir şey değil mi? O senin zevkine kalmış artık.
Her yerine. Bak her yerine dağıttırınca güzel oluyor. Ama şurada bir şey kaldı. Heh, aldırdım. <laughs>
<laughs> Ne?
Büyük bir parça kalmıştı, onu aldırdım. <laughs> Şöyle gözlerini açtıralım. Hı.
Hı.
Evet. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ya öncesi ve sonrası koymak lazım. <laughs> Azıcık kaldı.
<laughs> Ne oldu?
Azıcık.
Hı.
Hı. Tamamlayalım şöyle.
Zeyş'e mama mı versek acaba?
Heyecanlanması gitsin diye mi?
Evet, Zeyş şu an çok heyecanlı. Paldır küldür bir şeyler oynuyor.
Kendi mamasını alır. Ha, bu fondöten. Şimdi efendim çok önemli bir şey var şimdi.
Hı.
Dudaklara. Dudakları süreceğimiz. Bu dudak için değil mi aslında?
Bilemem.
Bakayım üstünde yazıyordu ya.
<laughs> Gerçekten birazdan ev.
<laughs> Zeliş bu makyaj videosunda biraz heyecanlandı.
Aa şey yapmadım kaşlarını dolgunlaştırmadım. Kaşlar. Şöyle dudaklarını uzatır mısın? Heh. Evet. Böyle yapman gerekiyor. Hmm. Bak şimdi şahane yaptım ha. Sen yapsan da bu sonuç. <laughs> Ay azıcık orada şey oldu, fazladan gitti. Sen yapsan da <laughs> hemen hemen.
Böyle mi yapar?
3 aşağı 5 yukarı. Ay Allah ya.
Mesela ben senin saçını boyarken böyle mi yapıyorum? Bundan sonra böyle yapacağım.
Tamam şimdi
Neyin kafası bu? Neyin kafası bu?
Kaş için bir şey lazım bana.
Göz kalemi çekmen lazım.
Göz kalemi çekmem lazım. Yok, bu da rimel için.
Şunu kaşa kullanabilirsin.
Bu mu? Aa, ama ellerim çok battı benim. Kaşa.
Oha, biraz daha bastır da beynime girsin. <laughs>
Çok mu pardon.
Oha.
Çok mu bastırıyorum abi?
Çok bastırıyorsun. Bu nedir ya? Kaş kıran olacağım. Bu ne ya?
Azıcık taşırdım ama idare et.
Olsun önemli.
Ama zaten biliyorsun bu yılın modası. <laughs> Dur kaş. Ay. Sen şey olmamış mıydın? Microblading neydi?
Gitti microblading.
Heh, değil.
Evet. Microblading yaptırmıştım arkadaşlar ama gitti, çok uzun yıllar oldu.
Bence bundan sonra böyle kullanırsın. <laughs> Ama bir dakika dengelemem lazım. Bu taraf biraz daha fazla olmuş sanırım. Bak şimdi bayağı oldu. Şey sürecektim. Onu neyle süreceğimi bana göstersin.
Göz kalemi.
Evet, göz kalemi. Ha, göz kalemi çünkü Gülşah'ın makyajında göz kalemi çok önemli bir unsur. Olmazsa olmaz. <laughs>
<laughs> Dur Gülşah.
Ama biraz şöyle bir... Böyle değil mi?
Nasıl?
Aa, bu işi beceriyorum. Bu işi çok mu aşağı indim?
Gözümü çıkarmadan.
Ama serbest değil mi yani aslında?
Nasıl istiyorsan.
<laughs> Hiç makyaj yapmadım ki daha önce. Bakayım. Aa, bak bunu güzel yaptım ha.
Çok merak ediyorum Eser ne yaptı.
Bence bundan sonra bana makyaj işleri gelir. Ben de makyajlar. Şunu uzatmam lazım. Senin çünkü imza. Gülşah imzası.
Ha.
<laughs> Gerdirip çarptırmıyorum.
Ne oldu Eser? Kırışmış mıyım?
Hayır işte. Burası
Kaz ayaklarım mı var?
Nasıl oldun?
Nasıl oldum bilmiyorum. Nasıl oldum? Beğendin mi?
Yani şu biraz kaldı şurası. Şurasını yapsan. Heh.
Beni mesela hiç şu zamana kadar görmedin. İlk kez görüyorsun ve yanına böyle geldim buluşmaya. <laughs> Ne oldu?
Ne haber kanka derim.
Ne?
<laughs> Ne haber kanka?
Gerçekten mi?
Yok yok, güzel oldum. Vallahi bence fena.
Beğenir miydin?
Ya biraz şey yaptım yani. Üstüne de mi yapmam lazım acaba gözün? Altı çok şey olmadı mı sizce? Bilmiyorum yani. Beyler ya bu videoyu beyler yorum yapması lazım ya. Tabii ki de bayanlar yapacak hali yok yani.
<laughs> Neden bayanlar yorumlayacak?
Tamam onlar biliyorlar. Bu bilmeyen birisi için önemli.
Evet.
Sıfırdan ilk defa yapıyorum ben makyaj hayatımda. Ben gözüme şey bile sürmemiştim.
<laughs> Kendi hayret ediyor. <laughs> Bakıyor.
Saçlarımı boyamam tabii makyaj sayılmıyor değil mi o? Tabii canım.
Yok, sayılmıyor. Köfte bile dayanamadı.
Köfte Gülşah'tan korktu.
E sen o kadar mı be?
Korktu sevdiği için.
Ha.
Çok güzel oldun dedi. Bakayım. Vallahi gözlerini biraz yaptım bence. Güzel yaptım. Yani yüzün çok soluk kaldı. Üstünde birazcık daha nasıl bir şey acaba yapabilirim? Şundan çok azıcık yapayım. Ondan sonra makyajımı tamamlayayım efendim. Eyvah.
Neyden yapıyor göster.
Şundan yap efendim. Şu çok önemli. Bunu kesin yapmanız lazım. Ya bu şey kaşın üstüymüş bu. Tamam ben de oraya yaparım. <laughs> Şuraya.
<laughs> Eser ya. <laughs> Sen onu az önce
Yüzüne mi sürdün?
yüzümün buralarına sürdün. Jawline yaptın.
Jawline mı?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim bak. Yani çok böyle ufak bir dokunuş daha olsa tamamlanacak gibi. Ama zorlamasam.
Ne peki sence o dokunuş?
Aa bak çok güzel parladı. Dur dur bir saniye dur. Bak çok iyi parladı. Şu ortadaki çok iyi parlıyormuş çünkü. Ben senin daha önce hiç yaptığını görmedim bunu.
Çünkü yapmıyorum.
O yüzden o full demek. Ben de dolu diye onu kullanayım dedim. Bu çok iyi parladı.
Batırdın mı?
Bu az parladı.
Işıktan dolayıdır. Ona daha çok vuruyordur.
Olabilir. O zaman nasıl arkadaşlar? 10 üzerinden bana bir puanlama verin bakalım. Kaç yaptım sizce?
Ben görebilir miyim? Ben vereyim mi puanını?
<laughs> Tamam dur ayları getireyim.
Neyin kafası bu? Neyin kafası bu?
Nasıl sence? Çok iyi değil mi? <laughs> Bakayım. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi ilk defa yapıyorum yani. İdare eder de değil yani. 10 üzerinden bir puan versen.
E sen yine fena değilsin ha.
Fena değilim değil mi yani? Bir şeyler çıkartmışım yani değil mi?
Çıkartmışsın, çıkarmışsın.
Ya 10 üzerinden 3 olur yani. Kalmam yani.
10 üzerinden 2.75'ten 3'e tamamlarım.
2, mesela 3. <laughs> Estağfurullah öyle şey demeyelim de kanka.
Palyaço gibi olmuş.
<laughs> Aa bak şurası kalmış işte. Sen şimdi bunu toparlayabilecek misin?
<laughs> Toparlamak mı?
<laughs>
Arkadaşlar Eser'cim ellerine sağlık.
Efendim,
Harika, şaheser yaratmışsın. Beni böyle beğendin mi?
bence de güzel oldu. Evet, seni her halini beğeniyorum. Bu tuzak sorulara düşmeyin beyler, sakın. Karıma makyaj yaptım. <laughs> Siz yapmayın diye ben yaptım.
<laughs>
<laughs>
Deneyimledik, gördük. Ay.
İlişkiniz de almasın.
Yok yok, almaz.
Almasın.
Yok, eğlendim, ben eğlendim. Hoşuma gitti.
<laughs>
Merakla bekledim yani sonucunu. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bizden bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neyin kafasından herkese hoşça kal efendim. Görüşmek üzere. Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Böyle makyaj yapmayın.
<laughs> Sakın.
<laughs>
<laughs>
40 right up. Bitches change and I like I ain't all that.